Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere en güzel resmi kim yapacak oyununu oynayacağız.
Evet.
Başlayalım o zaman. Resmimiz doğa resmi. Böyle doğa resmi çizeceğiz. Nehir, ırmak falan. Köprü falan.
En güzel resmi kim çizer sizce?
Bence ben çizerim.
Ecem.
Bence de ben çizerim. Çünkü ben resim ustasıyım.
Hmm. O zaman başlayalım. Önce ağaç mı çizeceksin Yaren?
Hayır, ben bulutla güneş çizeceğim.
Sen?
Ben de bulutla güneş çizeceğim.
Bence Yaren birinci olur.
Bence de.
Bence ben olurum.
Benimki pek fazla görünmüyor.
Aa, ne kadar güzel bulutlar çiziyorsun Ecem. <laughs> Seninki de... <laughs> Onlar ne o çizgiler?
<laughs> Ya ne yapayım?
Arkadaşlar bence beni
Ya ben birazcık Ecem'in kazanmasını istediğim için kötü çiziyorum.
yorumlara yazabilirsiniz.
Birazcık kalemi de görünmüyor. Birazcık iğrenç oldu gibi herhalde. Şöyle böyle bir gölümüz.
Ecem biraz daha avantajlı ama. Onun kalemi kırmızı çünkü.
Evet, benimki görünmüyor.
<laughs> Seninki görükmüyor. İzleyiciler nasıl bir karar verecek acaba? Merak ediyor musunuz?
Evet.
Ben de birazcık kara kalem gibi bir şey yaparım. Görünmüyor bu, ne yapacağız?
Ben ona böyle yakınlaşırım. Görükür.
Evet.
Ama sen de biraz üstüne bastır.
Olmuyor.
Ecem nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Benimki de harika gidiyor. Şöyle. Bir dakika göstereyim.
Ecem göstermiyor. Sürpriz yapacak herhalde. Üstüne yatıyor resminin. <laughs> Evet arkadaşlar, siz de merak ediyorsanız şu dakika itibariyle kimin daha güzel resim yapacağını yorumlara yazmayı unutmayın. Ha, Yaren ağaçlara geçmişsin.
Evet.
Su kenarında ağaçlar güzel.
Evet.
Ecem kopya mı çekiyorsun yoksa?
Yok.
Oo, Ecem insan bile çizmeye başlamış. Siz göremiyorsunuz, o saklıyor ama.
Ben
Kız mı o?
insan çiziyorum.
Evet.
Bir kız. Çok güzel bir kız.
Ben üzerinden geçiyorum daha güzel ve net olması için.
O seninki de güzel olmaya başladı.
Evet.
Ecem nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Bu arada Ecem, kendini tanıtır mısın hem resmini yaparken? Hem resmini yap hem kendini tanıt. Arkadaşların da tanısın seni.
Arkadaşlar, benim adım Ecem. Çok.
Biraz sessiz söylersen daha iyi duyarlar.
Evet ben.
Evet.
Bugün sizlerden 10.000 like istiyorum.
<laughs> 10.000 like. Çok iddialı ilk video için.
Evet.
İnşallah gelir çünkü çok sevinirim.
Biz de zaten iddialı olduğumuz için kanal açtık.
Ecem, boş zamanlarında resim mi çiziyorsun?
Evet, resmi çok severim.
Kaç yaşındasın? Hangi sınıfa, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
9 yaşındayım. Adana'da Tahsil-i Şehit Hulusi Emre Diyici İlkokulu'na gidiyorum.
Bunları ben biliyorum ama arkadaşlarının bilmesi için izleyici arkadaşlarını söyledim. Senin resim nasıl gidiyor Yaren?
Benim resmim gayet iyi gidiyor. Sadece birazcık kalemden dezavantajım oldu.
Olsun, kara kalem çalışması yapıyorsun, o da güzel.
Evet.
Oo Ecem, bir erkek çizmişsin oraya.
Evet.
<laughs> Oo, nasıl saçları var onun, çok uzun. Ecem resmini gayet titizlikle. Oo, elinde balon. Birinde kalpli balon var kızın elinde. Erkekte de top şeklinde balon var. Oo, çok. Oo. Yaren, sen kendini tanıtır mısın?
Adım Yaren, soyadım Ergen. Ben Kozan'da oturuyorum. Ben 12 yaşındayım, 13 yaşına gireceğim. 7. sınıfa gidiyorum. Kozan 60. Yıl Şehit Mustafa Akar Ortaokulu'na gidiyorum. Bu kadar.
O anlattığım bilgilerin sahibini göremiyor ama arkadaşlarım.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Ecem bitirdin mi? Bitiren el kaldırsın.
Az kaldı. Ben bitirmedim ben.
Ecem bitirmiş. Sana da hadi bir 10 saniye veriyoruz. 10 saniye içinde bitir.
Of. Ay, nasıl yapacağım?
<laughs> 10 saniye. Bilmiyorum artık. Hadi Ecem sayalım.
10,
Birazcık
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, 0.
Kalem bırakalım. Kalem bırakalım. Şimdi kalemleri bıraktık. Ecem, sen resmini tut bakayım bana doğru.
Biraz da anlatsın.
Evet, resminde anlatmak istediğin olay neydi tam olarak?
Şuradaki çocuklar köprünün üstünden geçiyorlar, öbür karşıya gidiyorlar.
Öbür karşıda ne var?
Öbür karşıda başka bir ormandaki ağaçlardaki yer var.
Şu en köşedeki ne, bulutların yanındaki? Aa, güneş, yarım güneş yapmışsın oraya.
Evet.
Hmm. Tamam. Şimdilik resmini bırakabilirsin. Şimdi Yaren sen resmini anlat.
Ben de böyle yaptım. Birazcık sade oldu ama ben bunu şöyle anlatmak istedim. Biliyorsunuz ki günümüzde her yer çöp olduğu için insanlar bu resmi görüp etrafı tertemiz tutsunlar diye böyle bir resim çıkarttım.
Etrafı tertemiz tutarsanız böyle güzel bir ormanlık alana sahip oluruz diyorsun yani.
Evet. Evet.
Güzel güneşler, güzel bulutlar. Evet arkadaşlar, siz de duyuyorsunuz. Güzel bir hayat için, güzel bir ormanlık için çevremizi temiz tutalım.
Evet.
Şimdi kazanan resmi, çok heyecanlıyım. Acaba hangi resim kazanacak? Ben iki resim arasında da kaldım açıkçası. Bu da güzel. Bu da çok güzel. Acaba hangisi kazanacak bilmiyorum. Ne yapalım o zaman?
Sizlerin yorumlarınızı bekleyelim.
Sizlerin yorumlarınızı bekleyelim arkadaşlar. Sizlerin yorumları bizim için çok değerli, öyle değil mi Ecem?
Evet.
Ecem, senin resmini seçmelerini ister misin?
Çok isterim.
O zaman ne diyoruz?
Arkadaşlar, benim resmimi de seçebilirsiniz. Yaren'in resmini de seçebilirsiniz.
Ama senin resmini seçerlerse daha çok mutlu olursun, değil mi?
Evet.
Ne kadar mutlu olursun?
Yaren'inkini seçerlerse Yaren de o kadar çok mutlu olur.
Tamam. O zaman Ecem'i desteklemek için, yani bu resmi desteklemek için yorumlara yazın arkadaşlar. Hepinizin değerli yorumlarını bekliyoruz. Şimdi Yaren arkadaşımız, sen ne söylemek istersin? Seni desteklesinler mi arkadaşların?
Aslında beni seçerseniz çok mutlu olurum. Ecem'i seçerseniz de üzülmem. Çünkü onun da kazanmasını istiyorum. İnşallah hak eden kazanır.
İnşallah. O zaman çok güzel, anlamlı bir söz oldu. Şimdi iki resmi de buraya koyalım son kez. Bu Yaren arkadaşınızın resmi. Siyah. Yorumlara siyah veya kırmızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Siyah yazan arkadaşlar Yaren arkadaşınızı destekleyecek. Kırmızı yazan arkadaşlar Ecem Su arkadaşınızı destekleyecek. Şimdi bu güzel resimlerinden dolayı Ecem ve Yaren arkadaşınızı alkışlayalım. Bravo, bravo arkadaşlar, bravo. O zaman şimdi veda edelim.
Görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
<laughs>